Anlaşması, Türkiye'nin Irak bölgesel Kürt yönetimiyle yaptığı petrol anlaşmasından dolayı 1,4 milyar dolar ceza kesildi. Türkiye'nin bazı uluslararası kaynaklara göre bu cezayı da ödeyecek, kabul ettiği söylendi. Efendim, öncelikle ödenecek bu ceza ve bu anlaşmayı kimler yaptılar? Cezayı neden aldık?
Böyle bir rakamda ceza söz konusu değil. Onu bir kere söyleyeyim. Büyük kapsamlı bir rapor var ve ona bağlı da bazı yaptırımlar söz konusu. Tek taraflı yaptırım yok. Irak tarafından iddia edilen 5 konudan 4'ü reddedildi. Bir tanesi kabul oldu. Bizim iddialarımız vardı, taleplerimiz vardı. 6 konudan 5'i de bizim taleplerimiz kabul edildi. Biri red oldu. Buna dayalı olarak da yaptırımlar şimdi arkadaşlarımız, hukukçularımız tarafından da değerlendiriliyor. Bir aramızda zaten Irak hükümetiyle yürürlükte olan bir anlaşmamız var. O anlaşma, tahkimin vermiş olduğu bu rapor ve uluslararası hukuka göre biz yapıcı bir rol oynamayı düşünüyoruz. Bunu biraz daha zaman gösterecek. Şimdilik bu kadar. Bugün Cumhurbaşkanımız tarih verecek ne zaman açılış yapılacağına dair.
Efendim, 1,4 milyar dolarlık bir ceza yok dediniz değil mi? Yanlış anlıyorum.
Evet.
Efendim peki uluslararası tahkimde Türkiye'yi ilgilendiren benzer gerekçeli, enerji gerekçeli başka dosyamız var mı? Hani bilgi sahibi olabilmek adına soruyoruz.
Şimdi başka konularda, başka davalarda devam ediyor. Ama böyle bu alanla alakalı bu dosyadaki konu bu, Irak'la ilgili. Ama hükümetin tabii taraf oldu, başka hususlar da var.
Irak dışında İran doğalgazı ile ilgili de taraf olduğumuz bir dava süreci var mı?
Yok, yok arkadaşlar, bu kadar yeterli.
Teşekkür.